Öğretmenim, iyi ki benim öğretmenim olmuşsunuz. Bana öğrettiğiniz her şey için çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum.
Evet Kübra Hanım, ben de çok teşekkür ediyorum bugüne kadar yaptığınız her şey için, o güzel yüreğiniz için, elinize, emeğinize, yüreğinize sağlık. Bir seneyi geride bıraktık. İnşallah seneye buluşmak dileğiyle Allah'a emanet.
Canım öğretmenim, iyi ki benim öğretmenim olmuşsun. Seni çok seviyorum.
Canım öğretmenim, seni çok seviyorum. İyi ki benim öğretmenim olmuşsun.
Öğretmenim, öncelikle sizi çok seviyorum. Sizi önceden kırıp üzdüysem çok özür dilerim. Bana her öğrettiğiniz bir harf kelime için çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Canım öğretmenim, bana okuma yazma haricinde birçok şey öğrettiniz. Her öğrettiğiniz şey için çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, sizi çok seviyorum. İyi ki benim öğretmenim olmuşsunuz. Sizin emeğiniz için teşekkürler.
Öğretmenim, sizi çok seviyorum. Bana öğrettiğiniz her şey için çok teşekkür ederim. Seviyorum. Sizin gibi bir öğretmenim olduğu için çok şanslıyım. İyi ki varsınız.
Merhaba Kübra Hocam. Gerçekten çok şanslıyız sizin gibi öğretmene sahip olduğumuz için. İyi ki varsınız. İyi ki bizim yollarımız sizinle denkleşti. İnşallah önümüzdeki 3 yıl boyunca da beraber oluruz. Sizi çok seviyorum.
Canım öğretmenim, bir tanecik öğretmenim. Siz olmasaydınız okuma yazma öğrenemezdim. Allah sizden bin kere razı olsun. Sizi ömrüm kadar seviyorum.
Kübra Hocam, her şey için çok teşekkür ederim. İyi ki yollarımız kesişti. İyi ki sizinle tanıştık. Umarım her şey gönlünüzce olur. İyi ki varsınız. Bütün emekleriniz için Tuğra'yla beraber size çok teşekkür ederiz.
Canım öğretmenim, sizi çok seviyorum. İyi ki de öğretmenim olmuşsun. Okuma yazmayı senin sayende öğrendim.
Canım öğretmenim, seni çok seviyorum. İyi ki benim öğretmenimsin.
Bugüne kadar sen benim yanımda olduğun için çok çok teşekkür ederim. Seni çok seviyorum.
Öğretmen öğrencinin gülüşüne düşen ilk cemredir. Siz de benim için öylesiniz öğretmenim. Canım öğretmenim. Sizi çok seviyorum.
Canım öğretmenim, seni çok seviyorum. İyi ki benim öğretmenimsin. Bana bu öğrettiklerin için çok teşekkür ederim.
Canım öğretmenim, seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Her şey için teşekkür ederim.
Öğretmenim, sizin çok seviyorum. İyi ki hayatımıza girdiniz. Gülsemini getirdiniz. Çok güzelsiniz. Sizin yerinize bir şey koyamıyorum. O kadar güzelsiniz ki sizden ayrılamıyorum.
Öğretmenim, seni çok seviyorum. Seninle güzel bir yıl geçirdik. İyi ki varsın.
Canım öğretmenim, seni çok seviyorum. İyi ki bizim öğretmenimizsin. Bize hep sahip çıktın canım öğretmenim. Öğretmenim, seni çok seviyorum. İyi ki benim öğretmenim olmuşsun. Seni çok seviyorum öğretmenim. Her şey için teşekkür ederim. Seni çok seviyorum.
Canım öğretmenim, seni çok seviyorum.
İyi ki varsınız öğretmenim. Sizi çok seviyorum. Bana her şeyi öğrettiniz. Teşekkür ederim.
Merhaba Kübra Hanım. Öncelikle size çok teşekkür ediyorum. Bu kadar harika bir öğretmen olduğunuz için. Oğluma çok güzel şeyler öğrettiniz. Her şeyden önce okumayı öğrettiniz, yazmayı öğrettiniz. Saygılı bir çocuk olmayı öğrettiniz. Çok merhametli bir öğretmensiniz. Çok sevgi dolusunuz. Yani herkese eşit derecede sevginiz var. Bizim zamanımızda böyle <laughs> öğretmenler yoktu. O yüzden oğlum çok şanslı diye düşünüyorum. O yüzden çok teşekkür ederim size. İyi ki varsınız. İyi ki bizim öğretmenimiz olmuşsunuz. Aynı zamanda bizim de öğretmenimiz oldunuz. Biz de çok şey öğrendik sizden. Bu şekilde. İyi ki varsınız. Hoşçakalın.